Merhaba arkadaşlar, ben Kürşat Kardos Macera Peşinde'nin yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Bugün sizlerle e, Solar Survival'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hem şimdi sen nesin? Kum taşı koy buru. Koy buru. E, Cuma günü video atamadım. Sebebi şuydu ki uyumuşum akşama kadar. O el el el. Canım aba manyaklara bak la, gözleri dönmüş birbirlerine. Aa! Lalalalalalala. Gördüğünüz gibi elmas. O siktir lan, sen nesin lan, ağzına sıçtımın şeyi. Kavatı. Demiştim ki bu sefer burayı ele geçireceğiz. La öleceğim ya, bu neymiş? Senin okçu kulübene sıçarım bak ha ama. Siktir götüne koduğum ya. Allah Allah. Bir canımız kaldı la, gidip ille elmas set mi yapalım yani, elmas set mi yapalım ille? Elmas set mi yapalım ille, ne istiyorsunuz siz ya? İlla elmas set mi yapalım ya? Gideceğim elmas set yapacağım. Harbi elmas set yapacağım birazdan da. Bunların ömrü tükenmiş gençler. Alalala. O zaman Allahu Ekber. <laughs> IŞİD militanı gibi atladık. Elimizde kılıcımız, götümüzde pabucumuz, yok götümüzde donumuz. Cam. Evet, gördüğünüz gibi elmaslarımız şlak, şulu, lugu, gilegen. Ee, sen gel, sen buraya ve elmas zırhlarımızı yapalım artık dostum. Bir don, iki şapka ve son olarak seni, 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 seni hangi, hangisi, ha, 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 hi, ha, ho. Hi, ha, ho. Ha lan, bir ara Johnny Bravo vardı. Lan ben seni atıyorum, niye geri geliyorsun gavat? Şimdi gençler. Hem. Aa benim yayım varmış lan. Zekam Ha lan dur. John Cena. Demir, demir pantolon, demir bot, demir değil, elmas, açık mavi yün bunlar. Sonra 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 ha havuç. Havuç elde ettik. Bir havuç tarlasına girişeceğiz şimdi. Ee, det, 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 det. Biraz mantar çorbası yapak. Çorba. Bize biraz kase yapmak için odun lazım. Ve odun yok mu? Var. Tamam. Seni koyalım bebeğim şuraya. Gel bakayım.
Bir tane yapsak yeter. Şimdi ne zamandır ben mantar çorbası yap, yap Magic Mushroom yapmayan biriyim ve böyle yapılıyormuş. Dört tane şimdi Magic Mushroom'umuz var. Mantarımızı alalım. Bu yosunlu taş, bunu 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 bunu. Şunu at. Gel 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 gel. Sonra ee, <clears throat> sen elden gel. Seni buraya koy. Ee, yayımızı koyduk. Kendime özel yay yapamam mı ya? Ha. Vallahi. Peki bunu ben ipe çeviremiyor mu? Bu şekilde koy. Kötü olmuş ya. Neyse. Gidek bakalım ya. Elmas. Ye, elmas setimi şekil önümden çekil lan. Bize kömer lazım. Kömer. Ömer. Abav. Hela vela vel vela. Gel. <coughs> Gele geleceğim varsa göle. Selamun aleyküm. Olelelelele. Sinirlenme, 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 sinirlenme. Gel babana. Creep, creeper. Zombi. Ah, düşüyordum. Zombi. Hücum Allah, hücum Allah. Böyle depme atsam. Oğlum Mount and Blade'deki gibi olacak var ya. Çat çat. Böyle depik atıp aşağı yuvarlamak isterdim. Her zaman bir creeper'a dep dekmek. Tek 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 tek. Hela vela vel vela. Düştüm aşağı. Sikeyim. Bu ne oğlum ya? Vallahi billahi. Tekrar gidiyoruz ya. Sikem. Öf. Şimdi. Yaratıklar nereye gittiler? Daha demin beni aşağı attı gavatlar. Sıfır yetre soktuklarım. Hadi be oğlum, sen de ne yavaş çıktın. <clears throat> İlk önce daha deminki taştan binaya girip sonra şu götü boklu götü kara yere girmeyi planlıyorum. Da ben yanlış yere mi geldim ki? Ki yanlış yere geldiysem kafa atarım size. Ateş ederim oğlum size. Dur bakayım, çık şuradan. İyi lan, yerleri bayağı ezberledim. <clears throat> Bundan so- bu bittikten sonra daha güzel bir map'im var. Yalnız ben hiçbir şey taş toplayıp başka gezegenlere geçtiğim için bir bok yapamayacağım gibime geliyor.
Evet, diğer tarafa cehenneme de gideceğiz yani. Sıkıştırabilirsem hepsini <coughs> tek bölümü sıkıştırmayı planlayacağım da. Hello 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 hello. Hadi zıpla. Haydi zıpla, haydi zıpla. Oo, güveç başkan ya. Hoppa hoppa. Lan niye yağmur yağıyor oğlum burada? Ha. Tek bir bölümlükmüş. Dıt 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 dıt. Dıt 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 dıt. Var mı lan bana yan bakan? Allahu Ekber deyip böyle atlayacağım. Sadece şunu kıracağım. Elime ışık taşı alsam ya. Ne oluyor lan, ne atar yapıyorsunuz? Sıçarım ağzınıza bak. Liseliler. Ha yiyin, yiyin birbirinizi, bakma bakma bana bakma, sıçarım ağzına bakma. Bence Okçu Reis yener ya. Ebemin şerefi ve haysiyeti üzerine. Hücum Allah, hücum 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 hücum. Allah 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 Allah. Ay, ay. Tek tek gelin lan, tek tek gelin. Piçler tek tek oğlum, tek tek lan. Herkes tek tek lan. Hepinizi alırım lan, adam olun lan, adam olun lan, adam olun lan. Lan lan adam ol lan, adam ol lan, adam ol lan, adam ol lan. Lan elmas set giydim geldim lan, adam mısınız lan siz, adam mısınız? Şerefsizler ya. O neydi kız? Demek ki fazla güven göte gül gül gülen. Fazla güven Fethullah Gülen espri. Espri anlayışım böyle. Canım da olsun, içeri kafa göz girişeceğim şimdi. Bakalım. İşit Melitano gibi Allahu Ekber diye attım şuraya. Ha ay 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 Götümden yok diyor pezevenge bak ya. Lan sen siktir gitsene ya. Ana ve la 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 ve la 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 la. Aa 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 aa! Aa, İffetimle oynuyorlar. İffetim gitti, İffet. Allah! İffetim gitti. İffetim ulan, İffet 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 İffet. Öldüm. <clears throat> Ya ebenin şerefine haysiyetine üzerine. Gümüş balığımı öldürdü. Siktir ebenin ağzı.
Ama demek ki bok yoluna gitti Niyazi. O boşluk hayrına durmuyormuş. Ben o boşlukta aşağıda bekleyip millete girişecektim ki aşağıda işit militanları varmıştı. Yartı, yatırdılar çam dibine, batırdılar, batırdım. <laughs> Oh! Götüm. Oh! Vay arkadaş ya, ne zorlu bir şeymiş. Ben tahmin etmedim öyle bir yere düşeceğimi de. <clears throat> Evet, düşmemek iyiymiş arkadaşlar. Ben size onu söylerim. Allah. <clears throat> Yalnız o yünü nereye koyduysanız götünüze sokun lütfen. O ne ya? Öyle en alt tarafta neydi lan? Pezevenkler orada toplamış parti yapıyorlar ya. Yaratık Partisi. Bölümün adını da buldum anasını satayım. Yaratık Int Party. End Party. Det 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 det. Yalnız inşallah doğru yere gidiyoruz. Peki ben hatırladım niye o gezegende toplamadığımı. Çünkü karşıda elmas gezegeni görünce gözüm dönmüştü biraz. Aa, ana yeşil yün. <laughs> Sen ne ara geldin güzelim? Atla şu demiri. Ne işe yarayacak? Atla. Çabuk çubuğu atma lan, çubuk önemli. El, ben on, Ender incisi. Ender incisi nasıl böyle güm edip ışınlanmıyor muyduk ya? O neydi? Ne aldım la ben? Bok aldım yerden oğlum. Hello. Oho! Siktir oldu gitti bir aşağıda. Dünyanın sonuna. Dedenin şerefi ve haysiyeti üzerine senin ananı avradını ağlatmaya geliyorum ulan. Kahpe Bizans. Durun atlayacağım. Çık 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 çık. Canım dolsana canım bebeğim, canım bebeğim, canım bebeğim, canım bebeğim, canım bebeğim, bebeğim bebeğim, canım bebeğim. Creeper creeper patla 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 lan patla lan patla lan oğlum patla. Ah patladın, helal elden gel ya. Creeper patla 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 elden. Creeper patla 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 patla. <clears throat> Dedemin şerefi ve haysiyeti üzerine ananı avradını sikeyim. Ulan elmas sette işe yaramıyor pezevenklerin üstünde ya. Patla lan orada. Piç. Ya keyfinize sokayım sizin ben. Lan siktir, vuramıyorum orospu çocuğuna.
Ay, ay bebenin ağzı. Siktir git artık piç. Aba aşağı tarafa bak la bir de. Ben çok büyük toplantının içine girmişim ya. Siktir bak hala geliyor gavata bak. Küfür ettiriyorlar bana ya. Sizin yapacağınız kevin ağzın... Lan sıfatını sikeyim. Daha nereden geliyorsun sen piç kurusu? Allah Allah. Geldiğiniz yere sokam sizin ben. Ya yuh be arkadaş. Yaratıkların toplantısının içine geldim de bilmiyordum. Oho, sakin olun oğlum, sakin lan sakin. Yiyecek bir şeyimiz yok. Bunu mu yiyeceğiz illa ya? Of, hiç yiyesim yok bunun. Aslında ben okla aklayabilirim lan hepsini. Gel bakayım piçler. Ağzına yüzüne sıçtım. Gavat seni. Uruspu. Okçuluğumu konuşturmak isterim. Konuştururum da. Ebenin şerefi. Ağzına sıç. Ananı. Olelelelelele. Yalnız elden gel elden. Ben oraya atlarsam siz bir siktirip gitsenize ya oradan. Yeah! İşte aradığım mizah buydu dostum. Ben hemen gideyim. Ay, sikerim lan giriyor game moda. Game mode bir. Tabi nereden bileceksin sen gavat? Ya. Game mode. Yetkimi sikeyim piç. İlle küfür ettirecekler bana ya. O zaman hello bastır. Kaptır Hasan kaptır, kaptır Hasan kaptır, kaptır Hasan kaptır. Böyle olmayacak vallahi girişirim ben bu map'e ya. Hiç devam edesim de yok biliyorsunuz mu? Bok gibi zaten. Ya çok zor ya, her yerden yaratık çıkıyor. O ne aman. Bir de kolayda oynuyorum lan, normalde oynuyordum eskiden. Normalde oynasak demek ki adamlar tokatlayacak ama. Bu ne la, yarısı yağmurlu yarısı yağmursuz. Hello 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 hello. Oley oley oley. Gel bakalım gel bakalım. Oh ho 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 ho. Çey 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 çey. Şimdi ananızı siktim. Bekleyin.
Vurun çocuklar sizi! Vah! Ne oldu lan, ne oldu oğlum, ne oldu? Adam mısınız lan? Adam, adam mı oldunuz lan? Adam mı oldunuz beni şey yapıyorsunuz? Aa piçe bak. Adam olduğunuzda bize bana mı kerkiniyorsunuz da siz? Şerefsizler. Neyse yeşil şeyi topladık galiba. Ye, yeşil çükü. Sen bir siktir git artık. Turuncu da değil. Bunlar lazım olabilir, o yüzden ben bırakıyorum kalsınlar. Lan siktir. Gavat yarasaya bak ya. Koydum bloğun üstüne çıkıyor pezevenk. Hello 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 hello. Vay arkadaş hadi hızlı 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 hızlı. Relax relax. Speed up'tırdı. Ne oldu piç kurusu, benim arıyorsun ha, benim arıyorsun lan, öl. Oç. Aa, siyah gezegen. Kaç dakika oldu lan? on altı dakika olmuş. Tamam. Hadi siyah gezegene hücum, Allah hücum. İşidi militanı militari militori militori military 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 military. Cuguera Cuguera Cuguera. <clears throat> Cuguera ya. Yürüyen uçak. <laughs> Oğlum aklıma o geliyor ya. Yürüyen uçak. Ne yapmak isterdiniz? Yürüyen uçak yapmak isterdim abi. Götüne sok yürüyen uçağı. Kendim yürüteceğim. Yalnız o Bedrock'tan lan nasıl kazak onu. Tam bir sıkıntı olacak şimdi işte. O aşağıya inene kadar ben elli kere öleceğim. elli kere söveceğim. elli kere günaha gireceğim. O yüzden. Ah, o yüzden işte. Ne gezegenmişsin be artık, hadi anasını avradını. Yuh, taşım bitti anasını avradını. Vay arkadaş, insan beş senede bir binayı bitiremez mi? Hala aynı binanın üstünde çalışıyor gavatlar ya. Şimdi gavatlar bakın ne yapacağız biliyor musunuz mu? İşidi militani ve la halli bil hüllü. Bu aşağıda bir kat. Olalalala. Düşmeyeceğiz tabii ki. Düşmeyeceğiz, düşmeyeceğiz. Düşme, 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 düşme. Al eline şey, al eline taşı. İşit militanı. Ananı avradını. Bu ustalıklar hep bizden sorulur o yüzden.
O zaman ne yapıyoruz gençler? Hücum Allah hücum. Hmm, böyle inebilirmişiz lan aslında aş- dünyanın aşağısına. Oley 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 oley. Yalnız biz nerelere gelmişiz ya? Bura nere anasını avradını? Ben sınır yere dek geldim galiba da. Ondan önce <clears throat> ışık. Sen biraz aşağı in. Ne oluyor la? Niye canım gitti diyecektim tam. Allah ne oluyor? İlla elmas blok mu kullanak yani? İlla elmas blok mu kullanak? Çok güzel, çok güzel, taşım kalmadı. Gerisini odunla devam edeceğiz yani. Pek de aşağı inmemişim zaten anasını satayım, bu ne? İndiğime bir keş. Kaçku. Ha, bayağı aşağı inmişim la ben. Tamam la tamam. La tamam la tamam la tamam la. La tamam oğlum la. Yeter la. Dur la. İndireceğim hepsini şimdi. Var ulan. Al. Şu alanı ben bir kapatmak istiyorum. Şu şekilde hatta alanın aşağısına bir giriş yapak da. Bir selam verelim ya. Mahmut abiye falan. Mahmut abi kesin buradadır. O yaratıklarla öpüşmeyi ve bilhas şeyleri yapmayı sever. Buradan şu şekilde en tepeye çıkarsam ki çıkarım. Ki bilmiyorum çıkabilir miyim. Ki belli olmaz ki çıkarım. Ki belli olursa ki çıkmam. Hiç belli olmaz ki çıkarım. Kafam gözümü vurmasam iyiymişti.
Şu an hücum Allah yapıyoruz. Çıkıyoruz en tepeye. Bu kadar basit olacağını ta-, ben de tahmin etmemiştim. Bu kadar basit olacağını ciddi ciddi ben de tahmin etmemiştim. Bu ne şimdi? Daşyak mı geçiyorum ben ne gavat? Siz gerçek misiniz ha? Allah! Düştük. Evet. <clears throat> Ben bu kadar basit olacağını tahmin etmemiştim ya. Çık lan tepeye. Oo şeker kamışı. Oo maymun. Lan. Alacak yerim kalmamış anasını satayım. At şunları. Maymun. Maymun. Bu bende kalsın oğlum, bu dünyanın şey lan. Ne o? Ayı. Ayı. Küfür gibi oldu biraz ama. Yeşil, an yeşil yün. Yeşil yün, yeşil yün, yeşil yün, yeşil yün. Karşı dağlar, yeşil yün, yeşil yün. Siyah lazım hocam bize. Ay babaanneyi kaç lira veriştireyim. Siyah yün. Siyah yün nerede bebeğim? Yeah. Ana lapis blok. Oraya kadar gittim de. Gerçi kaç dakikamız olmuş? yirmi üç dakikamız olmuş. Bir lapis blok yapabilir miyiz ki o süre için? O süre zarfında yaparız ya. Ya lapis bloktan bahset ne var ya? Ölürsem ama ay ay. <laughs> Ölürsem lapis bloğu unutun gençler. Kesinlikle öleceğim için şu andan lapis bloğu siz unutun. Vurdum pezevenge. Oha, hav- düşmeden öldürdüm gavatı. İffetimle oynadılar. <laughs> İffetimle oynadılar. Neyse. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, e, abone olmayı, yorum atmayı unutmayınız. Her beğeni bana it-, ne itilaf mı olur ona ne denir? İşte her beğeni be-, beni beğenmenizdir. Götümle element uyduruyorum şu an. Neyse. İyi oyunlar, iyi eğlenceler, iyi kavaklar, iyi kopmalar. Bay bay.